Herkese merhaba. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün sizlere çok güzel, harika bir kırmızı pancar turşusu tarifi veriyorum. Bugün yap, bugün ye ya da daha sonra yiyebilirsiniz. Asla bozulmaz. Yapıp buzdolabına koyabilirsiniz. Aylarca buzdolabında erimeden, yumuşamadan durur. Aynı lezzetiyle tüketebilirsiniz. Evet, pancar turşusu için şöyle 2, 4, 6 tane ama şu iki tanesi küçük. Orta büyüklükte pancarım var. Onları önce güzelce yıkadım. Kabuklarını soydum. Soyarken soy soy kullandım ama eldiven giyseniz iyi olur. Ben giymedim, biraz ellerim böyle kızardı. Evet, soyduk. Şimdi şöyle bir aparatım var. Bununla pancarlarımı doğrayacağım. Pancarlarımı önce şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Diklemesine bölüyorum. Ve ikiye bölmüş olduğum pancarlarımı da ben böyle tırtıklı hoşuma gidiyor, bu şekilde yapıyorum. Ama normal bıçakla da kesebilirsiniz. Böyle patates dilimi gibi bunları bu şekilde hepsini şimdi doğruyorum. Evet, pancarlarımın hepsini doğradım ve derin bir tencereye aldım. Bakın bu şekilde doğradım ben. Böyle tırtıklı bir aparat yoksa normal bıçakla da böyle doğrayabilirsiniz. Şimdi altını yakacağım. Evet, turşum için diğer malzemelerimi de hazırladım. Tepeleme bir yemek kaşığı kaya tuzu, turşu tuzu dediğimiz kalın tuzdan var. 1 su bardağı 200 mililitre elma sirkesi ve böyle 7-8 adet sarımsak doğradım. Şimdi tuzumun tamamını, bir yemek kaşığı tuzumu doğramış olduğum pancarlarımın üzerine koydum. Sarımsaklarımın yarısını, yani 3-4 tanesini içine attım. Ve sirkemin de, elma sirkemin de yarısını içine attım. Kalan yarısını daha sonra kavanozlara koyarken kullanacağım. Ve şimdi ocağın altını açtım. Pancarların boyuna gelecek kadar Su ekliyorum. Bakın pancarlarımın boyunda. Evet, bu kadar yeterli. Bütün hepsi suyun içindeler. Boyundan fazla koymuyorum. Şimdi ağzını kapatacağım ve yaklaşık 15-20 dakika ara ara çatalla kontrol ederek çatal girecek kadar, sadece çatal rahat girecek kadar pişmesini bekleyeceğim. İyice yumuşamasını istemiyorum. Biraz kıtır kıtır olsun istiyorum turşumun. Evet, kaynamaya devam ediyor. Daha henüz pişmediler, yumuşamadılar. Devam edecek. Evet, bakıyorum. Ara ara hep kontrol ettim arkadaşlar. Bakıyorum, evet, çatalım rahatlıkla evet giriyor. Çatal batıyor. Bakın. Şimdi altını söndürüyorum ve bir kenara alıp soğumasını bekliyorum. Evet, pancarlarımı bir kaba içinden böyle bu şekilde alıyorum. Daha çabuk soğuyacaklar. Hem de sıcak suyun içinde bekleyip de daha fazla yumuşamamış olacaklar. Evet, hepsini aldık. Şimdi pancarlarımız da suyumuz da soğusun. Pancarlarımız soğudu. Suyumuz da öyle. Şimdi kavanozumu aldım. Benim bu 1 litrelik bir kavanoz. Önce altına birkaç tane sarımsak atıyorum. Ondan sonra pancarlarımı içine koyuyorum. Bakalım alacak mı bu kavanoz? Almazsa bir de ufağı yaparım. Evet, yarısına kadar koydum. Şimdi yine şöyle o kalan sarımsaklarım var diye ondan koyuyorum. Bir de aralara şöyle bir iki tane kereviz yaprağı koyuyorum. Defne yaprağı varsa defne yaprağı da olur. Kereviz de çok güzel oluyor. Yine devam ediyorum üzerini koymaya. Evet, 1 litrelik kavanozuma anca oldu. Kalan sarımsağımı da ilave ettim. Yine üzerine şöyle bir iki dal doğradım ben, bu bir dal kereviz sapıydı. Onu da koydum. Bunun da aroması geçecek. O pancarın o toprak kokusunu da almamış olacağız. Şimdi pancarları haşlarken yarısını kullanmıştım. Bakarsınız. Evet, elma sirkemin yarısı. Onu ilave ediyorum kavanozuma.
Ve kavanozumun artık üzerini pancarımı haşladığım suyla, bu suyun içinde de biliyorsunuz tuzu vardı. 3-4 tane sarımsak atmıştık. Bir de yarım su bardağı elma sirkesi vardı. Suyum da tam denk geldi. Evet. Şu haliyle bile gerçekten yenebilecek lezzette. Yani şimdi yap, şimdi ye bir turşu, pancar turşusu. Ama bir gün dolapta beklediğinde ertesi gün gerçekten tadı muhteşem olacak. Ama çok canınız isterse bugün de çıkartıp yiyebilirsiniz. Evet, bu kadar. Kırmızı pancar turşumuz hazır. Şimdi bunu buzdolabına koyuyorum. Evet, bir gün geçti. Dün yapmıştım. Kırmızı pancar turşumuzu dolaba koymuştum. Açıyorum. Size göstermek istiyorum. Böyle bakın, kereviz sapları, kereviz yaprakları koymuştuk. Tabağımıza çıkartıyoruz. Rengi harika. Kokusu harika. Mis gibi çıkartıyorum. Tabağımıza aldım. Kütür kütür, gerçekten o kadar güzel olmuş ki tadı, kokusu, lezzeti, her şeyi harika olmuş. Kırmızı pancar turşumuzun tarifi bu şekilde arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, değişik, güzel, pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.